Selamünaleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz.
Selamlar.
Sefalar getirdiniz.
Kız kıza kaçıyoruz.
Evet, biz üç kız çıktık dışarıya. Ama nereye kaçıyoruz? Hayırlı işlere inşallah.
İnce ince attırıyor yağmur.
Evet, ince ince yağmur arttırıyor valla. Şu kapını şöyle.
Beykoz'un yüksek yerlerine kar yağmış.
Değil mi? <laughs> Şöyle şal da aldım yanıma, annemin şalını verdim. Ay, biz hastaneye gidiyoruz. Bakalım bebeğimizin durumuna bakacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Yok.
Bakalım ne yapmış bebek. Ne zaman gelecek, ne yapıyormuş.
Ne yapıyormuş? <laughs>
O yüzden ben Esra'ya eşlik ettim bugün. Bizimkiler evde.
Hava soğuk zaten.
Hava çok soğuk, yağmurlu. Biz çıktık, çiğse başladı. Asıl daha çok yağıyordu, durdu.
Aynen.
Ama bayağı bir soğuk var yani, kar soğuğu var. Almina Hanım da çok merak ediyor bebeğin durumunu. O da çok gelmek istedi hanımefendi.
Yoksa bu havada
Yoksa bu havada Almiş'i de çıkartmam. Bunu da güzelce sardık, sarmaladık.
karşıya geçeceğiz. Ara sokaktan gideceğiz.
Gel anne.
Yağmurun
Evet. Buralar çok güzel ya. Aynı yere iniyoruz değil mi Esra?
He, evet abi.
Tabii Paşabahçe cam fabrikasının orası değil mi?
Normalde şuradan gidiyoruz.
Aha.
Burası kestirme var.
Bak buradan daha kesin. Bim vardı burada, doğru. Ay.
Annemler gelmek isterlerse buraya gelsin.
Aha, aynen. Ay. Bakalım ne olacak.
Yağmur yağdığı için sokaklar sessiz sakin oluyor.
Yağmur, hava soğuk. Evet, sessiz, sakin.
Geceden beri bayağı yağıyor.
Evet.
Sabah da karışık kar, karlı karışık yağmur yağıyordu.
Sulu kar yağdı sabah.
Nasıl çıkarken?
Kenara geç anneciğim. Kahvaltımızı ettik. Çayımızı, çorbamızı içtik. <laughs> Saat 1'de randevusu var Esra'nın bugün.
Anca gideriz.
Anca gideriz Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş. Allah'tan hastane yakın. Uzak değil.
İnerken kolay da.
İnerken kolay. Anne kenara geç anneciğim.
Anne kenardan
Kenardan yürü anneciğim. Çıkarken zor. Çıkarken bayağı yokuş var.
yürüye yürüye.
Ben çok seviyorum buranın havasını.
Pazartesi ya.
Ne?
Araba yoğun yani.
Evet evet.
Bir de bugün pazar var.
Bugün pazar mı var? Ha.
İçinden geçelim abla. Pazar işte Perşembe.
Pazarın içinden geçiyor değil mi?
Hı hı.
Ben buranın pazarını da çok seviyorum.
Hastane sokağı zaten orada ya.
Değil mi? Evet evet doğru. Ha oradaki pazar.
Hı hı.
Bir yukarıda vardı pazarı.
O soğuk.
O soğuk su pazarıydı değil mi?
O küçük pazar.
Paşabahçe'de var.
Bak kadınlar almış gidiyor.
Kenardan yürü anneciğim.
Pazar arabasını.
Evet pazar alışverişlerini yapmışlar.
5 ile 8 Şubat arası kar bekleniyor da. Öyle sen.
Olsun her şeyin hayırlısı. Anne önden önden gidiyor.
Kış olunca böyle.
Sare'yi yakalanmayalım dedik. Sare uyudu.
Aa, uyandırmadık.
Uyandırmadık. Yoksa Almine'yi bırakmazdı.
Sıcak sıcak. Bizim orada da karanlık oluyor ya abla.
Evet güzel. Nereden ise buradan değil mi?
Hı hı.
Buranın yokuşları meşhur zaten hep.
Her yokuş.
Heh. Evet.
Aynı kenardan
Gel anneciğim. Git anne. Heh. Baya baya dolmuş arabalar.
arabalar şey
Pazar olduğu için sanırım.
çok
Biz böyle devam ediyoruz. Daha sonra yine devam ettiririm.
çok gürültü oluyor.
Evet.
Araba geçiyor.
Çok gürültü oluyor. Şimdi kapatacağım. Tekrar açacağım.
Pazarda
Ha, pazarda. Evet pazara geldik. Pazarın içinden geçiyoruz. Şu anda Paşabahçe pazarındayız. Hamsi 10 lira. Çok çok. Bizim orada düşmedi ya bu kadar çok. 10 lira.
hızlı geldi.
Evet hızlı geldik Esra. Hiç oyalanmadık ki. Olmazsa dönüşte hamsi alabilirim diye
Ben kaçtım.
düşündüm ama ne yemeği yapacağız bugün?
10 lira iyi.
10 lira çok çok iyi.
Yağmur yağdı ya.
Değil mi? Aslında yağmurda daha pahalı olur biliyor musun? Ama çok küçük hamsiler ama bence çok güzel. Ay. Gel bakalım. Evet aynı bak Samsun'un aynı hiç farkı yok. 15 lira şeyler beyaz lahana. Neydi o?
Yapan
Daha açılamadım. Ispanak, karnabahar hepsi 15 liraydı. Çamaşırlar var şurada.
Arkadan bakınca bizim Samsun'daki ne gözüküyor değil mi?
Evet. Yağmur durdu. Çiğsi atıyorlar.
Başladı ya. Bu hafta
Bir başla. Evet bu hafta hep yağmurlu gösteriyor.
o yüzden gezemiyorlar.
Gezemiyoruz. <laughs>
Bu havada zaten hastalık hastalık.
Tam evet. Ay Alminam çok güzel toparlandı. Çok şükür. Vallahi 2-3 kilo aldı burada.
Annemin iştahı açıldı vallahi bak.
Almış durmuyor vallahi. O bir hafta açlığının acısını çıkartıyor. Her şeyi yiyor. Bak meyveler de olmuş. Aynı Esra bizim şeyle aynı yani.
Fark etmiyor abi anne.
Hani burada daha pahalı olur diye düşündüm.
Yazın yazın daha pahalı değil mi?
Değil mi?
30 liradan aşağı şey mi?
Hı hı.
Kışın biraz daha şey olur. Çok ucuz
Kışın daha pahalı olur aslında.
Tabii.
Yani ama.
25 lira.
Heh.
Yaz meyvesi, şeftalisi, şeftalisi öyle.
Tabii canım. Ama burası değil mi? 15 lira çok çok iyi. Aynısı yani. Ben diyorum bizim pazarımız daha ucuz ama hiç alakası yok. Her şey aynı, birebir gidiyor. Bir de bizim
Ya aynı yerden geldiği için.
yok ama Samsun üretiyor. Tarlaları var. Daha uygun olması lazım çarşambadan. Demek ki ıspanak 10 lira.
Aynen.
Burası 15 lira. Brokoli 15 lira. Gayet de güzel.
20 liraydı 15 lira.
Aha, 10 liraya da var. Vay be.
Yağmur soğuk olmasaydı hep
Hep birlikte inecektik ne güzel.
Sare.
Hep beraber gezecektik ama hava çok soğuk. Yağmurlu bayağı. O yüzden de biz 3 kız kaçtık.
Deniz babaannesiz gezdi, anneannesiz gezmiyor.
Evet. O Deniz tam bir anneanneci.
Gel dedi.
Gel dedik ona. Ah, anneannemsiz ben çıkmam.
Gelmez çünkü Sare'yi indiremeyiz dedi.
Aha.
Hava soğuk.
Siz gelince diyor ben anneannemle bir tur atarım diyor.
Çünkü hava çok soğuk gerçekten.
Evet.
Sare hasta olur.
Aynen. Sare daha küçük.
Anne mecbur anneanne.
Halbuki söz vermişti çünkü dünden beri. Hatta 2 gündür.
Çektiğimizi biliyorduk.
O şey diyor bir de. Ben diyor buradayken inşallah diyor Yusuf'u görürüz anne diyor. İnşallah olsun. Sağlık olsun. İnşallah hayırlısıyla gelsin de önemli olan o. Bakalım ne olacak hastanede. Ne diyecekler bebişimiz için. İnşallah her şey yolundadır Allah'ın izniyle. Yine çamaşır bölgesine gelip. Değil mi?
Nereye gelme?
Şimdi hastanenin oraya geldik. Ay.
Bol bol dua et anne.
Evet Almina, sen bebeksin, çocuksun. Bebek değilsin de çocuksun ya.
Nerede daha ucuz hastanede?
Türk Telekom burada. Aha.
Burada var ha.
Devlet Hastanesi şurası mı?
Ha evet abla.
Değil mi orası?
Kapıdan gireceğiz.
Aha.
Bakın size Beykoz Devlet Hastanesi'ne göstereyim. Şimdi hem yine orada da başlatabilirsem başlatırım.
Daha şey var ama. Randevumuz da var ama.
Var değil mi daha? Tabii var.
Çünkü herkes molaya girdi.
Evet bakın.
Ama biz de bayağı hızlı geldik.
Biz bayağı evet Beykoz Devlet Hastanesi'ne gelmiş bulunmaktayız.
Geç
Şimdi polikliniğe gideceğiz. Biraz bekleyeceğiz. Yine tekrar açarım ben size videoyu. Yine sizi bilgilendiririz Allah'ın izniyle. Bakalım güzel haberler inşallah.
Uğraşsan getireceğim abla.
Evet, hastaneye geldik. Biz bekliyoruz polikliniği.
Aynen.
Daha var zamanımıza. Oturduk vallahi bomboş şu anda. Ama birazdan full.
Şey ne olur ne olmaz yağmur yağar bir şey olur diye çıktık.
Heh.
Bir de Sare uyanmasın.
Yani aynen öyle. Vaktimiz var biraz da. Bekleyeceğiz. Güzel temiz hastane. Burası Paşabahçe Devlet Hastanesi. Evet. Buraya geldik. Hemen poliklinik açıldıktan sonra kaçıncı sıradasın Esra?
<laughs> Çok değil ya.
4-3 kişiden sonra biziz.
Bir 10 geçe falan açılıyor. 10 dakika falan.
10 dakika sonrası biz gireceğiz.
Doktorlar şimdi yemek molasında.
Eskiden 1.30'da açılıyordu. Şimdi 1'de açılıyor artık. Şöyle.
Belki de molaya çıkalım.
Şurada poliklinik. Orayı bekliyoruz biz. 4. polikliniği.
Sonunda eve geldik.
Evet, bayağı bir maceralı.
Sulu karlı, yağmurlu.
Koşuşturmacalı yavaş yavaş yokuşu çıktık. Vallahi saat 3'e geliyor.
2 saat, 2 saat hastanede kaldık aynen.
Değil mi? Tabii saat şu anda göremedim ama 3'e geliyor saat. 2 saat Esra'yı bekledik. Bakalım ne olacak Esra, anlat, ne oldu?
Doktor işte cuma günü dedi acilden giriş yap dedi. Doğumhaneye çağırdı kendi doktorum. O gün nöbetçiyim dedi. Orada işte son durum orada <laughs> belli olacak.
Orada belli oldu. Cuma'ya kadar eğer ki, belli değil, Allah bilir tabii ki de.
Kader anı.
Cuma'ya kadar eğer ki hani sancısı mancısı bir sıkıntısı olmazsa Cuma günü doğumhaneye girecek ama bilmiyoruz hani.
Tabii.
Orada
Doktor soruyor kasılmaların var mı, sancın var mı diye soruyor tabii ki de.
NST'de çıktı mı hiç öyle bir şey?
NTS'de hiçbir şey çıkmadı abla.
Çıkmadı mı? Oradan çıkıyor ya, sancılar başladı diyorlar vesaire.
Aynen. Mesela Sare'deyken de hiç NTS'ye ben giriyordum, hiç sancı çıkmıyordu.
Çıkmıyordu değil mi?
Ama Sare'de bir anda benim sancım başladı.
Hap bir anda başladı. Öyle suni falan sancı değil mi?
Anlık başladı yok. Anlık başladı belimden. Zaten bir küsürde sancım başladı. 3.45'te doğum oldu.
İyi. Ay iyi maşallah. İyi. İyi vallahi maşallah.
Şunu tıklayayım da.
Şey yaptı değil mi? Bir anda bulanıyor dokunmayınca.
Havada şey, hava bayağı soğuk.
Ay.
Üşüdük vallahi.
<laughs> Vallahi üşüdük. Ekmeğimizi aldık. Geldik.
Bir şey almadık vallahi.
Sıcak ekmek aldık. Bizimkiler şimdi ekmek seviyor. Annemler fazla ekmek tüketmiyor ama annem de biz geldik diye o da ekmeğe hani biraz ekmek fazla yemeye başladı. <laughs> Ekmek deyince Esra ile ikimiz gülüyoruz.
Aa, biz ablamların yediklerini de deftere yazıyoruz. <laughs>
Bak yaz sakın önümden bir de ekmeği alın, tamam mı? Önüme ekmeği en uzak yere koy ki ben almayayım ekmeği.
Yani
Saymayın lokmalarımı canım. <laughs>
ben doğumumu annemin evinde yapayım en iyisi.
Tamam olur. Bak öyle daha güzel.
Siz bana iyi bakamıyorsunuz.
<laughs> Sen bıt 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 çok konuşuyorsun Esra.
Tövbe tövbe.
Olmaz ki böyle. Ay Esra var ya aslında hiç konuşmaz, hiç karışmaz. Yani hiçbir şey yok. Esra çok sessiz, sakin.
Ya şöyle bir şey, ablam aktifliği, yani alıştığı bir tempo var çocuklarından dolayı. Bizim de evde sakinlik oluyor hep. Biz hani böyle tempoya alışkın değiliz tabii.
Evet bak ben tempolu geldim size, gördün değil mi?
Saat kaçta kalktık? Yani hiçbir şey yapmadık evde. Birazdan tabii işlere girişiriz.
Ya değil mi? Ben çocuklardan kaynaklı. Şimdi okul, bunların okulda okuyan çocukları yok.
Aynen.
Şimdi bir sene sonrası sizde de o tempo başlayacak biliyor musun Esra? Ötekiydi, berikiydi. Baya baya şey yapacaksın. Ama şimdi öyle bir şeyiniz yok ki sizin.
Aynen.
Öyle bir sıkıntınız yok. Ama bizde 3 tane çocuk, okul temposu, koşuşturmaca, onu oraya yetiştir, bunu buraya yetiştir. Yok forma yıka.
Doğru.
Geldik şimdi ben de hemen hani aman diyorum hani şey yapmayayım, ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. Sonuçta Esra hamile.
Bir de hamile olmasam bile ablam hep öyle.
Yani ben bir de ben
Onun alışmış olduğu bir şey var.
benim sonuçta bir düzen var işte. Ben durmam bir de her gittiğim yerde. O bir tane evimde de öyleyim ben. Paldır küldür.
Her yerde öylesin canım.
Ya değil mi? Sen de Esra da yani hiç hep hiçbir zaman o da boş durmaz. Her şeyi yapar, eder.
Elimizden geldiğince.
Yani hep beraber birlik beraberiz sonuçta. O benim kardeşim, kız kardeşim.
Aynen.
O bizim gelinimiz değil. Az önce şey diyor şimdi.
Yok, bizde öyle bir şey yok.
Kim diyor? Kadın girdi şimdi. Ay kadın çıktı, ben orada bekliyorum. Bir hemşire gel.
Kim bekliyorsunuz?
Kim bekliyorsunuz diyor. Ben şöyle kaldım. Kız kardeşim yapıp sessizce. Ondan sonra bir tane bayan geldi. Kız kardeşim diyorum doğum yapacak diyor. Kız kardeşiniz var. Kaç kardeşsiniz? O bir tane yok dedim. Eşimin diyorum, ay kardeşimin diyorum, eşi diyorum filan bilmem ne. Öyle bayağı sohbet ettik. Seni bekledik.
Ya herkesin tabii ailesinde öyle ılımlı kişiler olmadığı için.
Ya herkes hı. Yani inşallah ama Esra'yı Cuma günü Esra ile birlikte Emre gelebilecek mi bilmiyorum.
Bizde saygı, sevgi içinde olduğu için. Bakalım. Şöyle bir şey olur. Doğum olacağı zaman cumartesi büyük ihtimalle iş yerini açmaz diye düşünüyorum.
Aha, çağır. Hı hı. Belki de Cuma günü belli olmaz.
Belli olmaz işte.
Allah bilir değil mi? Onun hani o kesin net değil yani.
Kader anı cuma günü.
Kader anı Cuma günü. Belki de yatışını verir. Belki de eve gönderir. Hani çünkü bazen 40 haftalar doluyor filan vesaire. Ama belki de hemen alınır. Belki de Cuma'yı bile kalmaz. Yarın bakarsınız Esra'nın elinde Yusuf bebeğimiz var.
Aynen.
Yeter ki sağlıkla gelsin.
İnşallah hayırlısı olsun. Her şeye de işte
Yani böyle biz koşuşturmacalı bir gün yaşadık. Annem bir şeyler yapmış, yemek yapmış, kızartmalar yapmış mis gibi.
dolmamız var.
Sıcak ekmek getirdik, dolmamız kaldı.
Aynen.
O dünden kalan dolmamızı şimdi ısıtıp yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar taze yemek yapacağız.
Öyle.
Yani Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Esra'mızı inşallah sağlıkla gelsin. Esra'yı da çok seviyorum ben.
İnşallah.
Gerçekten de iyi ki de benim bir kız kardeşim gibi.
Aynen. Her şey aynen gerçekten öyle. Hep
İkimiz böyle göz göze geliyoruz, başlıyoruz gülmeye. Bir şey komik varsa yani ikimiz birbirimizi çok iyi anlaşıyoruz.
ablam da duygusaldır, ben de. Mesela o ağlayınca ben de ağlarım.
Evet. Evet, bir o var, bir de güldük mü birlikte güleriz.
En son geldiğimizde öyle olmuştu.
Bir de hüngür hüngür ağlamış hatırlıyorsun bakın. Ay iyi, çok şükür ama o şey hamilelik döneminde duygusallık dönemi oldu mu?
Oluyor canım.
Oluyor değil mi?
Oluyor.
Hem de çok oluyormuş, öyle biliyorum.
En son bir kere ağlamıştım.
Değil mi? Evet, evet, onu biliyorum.
Sare ile ilgili aklıma geldi.
<laughs> Sare de çok uslu bir kız çocuğu. Almina'ya böyle çok güzel anlaşıyorlar. Bizi bunaltmıyor, hiç yaramazlık yapmıyor. Vallahi sakiniz.
Sare tekken şey yapıyor.
Yine yaramaz değil ama yalnızken yok ama normal.
Yaramaz değil de çok konuşuyor.
Oyun arkadaşı arıyor. Şimdi Almina onun oyun arkadaşı
Şimdi dedim bak onlara şimdi biz çekim yapacağız dedim. Odaya geçin dedim.
hemen gittiler.
İkisi birlikte.
Şimdi içeride evcilik oynuyorlar. Sonuçta anneyle sürekli oyun oyna oyna nereye kadar canı sıkılır.
Aynen.
Ama seneye çok rahat edeceksin Esra. Bir de kardeşi de olacak, bir de okula gidecek.
İnşallah inşallah.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Benim çenem düştü. Görüşmek üzere.
Destekleriniz bizimle olsun.
Evet, hepimiz olsun.